Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günaydın. Bugün sizlerle kıyafetleri nasıl tanıdığımı göstereceğim. Birincisiyle başlıyorum. Bu kimono, e, önünde hiçbir şey yok. E, mavi kemerli bir kıyafetim. Bu da e, yeşil bir kıyafetim. Yine de bunda da hiçbir şey yok. Yani dümdüz, sade bir e, yeşil kıyafetim. Bu da e, siyah beyaz bir kıyafetim. E, çizgileri yana doğru gidiyormuş. E, bunun yaka kısmında siyahlık ve kol, kol kısmında da fazla siyahlık varmış. <clears throat> Bunu bu şekilde ayırt ediyorum ve bunun bir de yırtmacı var e, şu kısmında. Üstümdeki de e, cepli, e, önünde yazı detaylı, e, taş detaylı bir e, siyah e, tuniğim. E, başımdaki de mavi bir şalım. E, bu şekilde ayırt ediyorum. Hani ya da çevremdeki annemle kardeşime sorarak e, renkleri soruyorum. E, bir de e, <clears throat> renk okuma cihazları var. Onlarla da e, renkleri ayırt edebiliyoruz. Videomu izleyip beğenmeyi unutmayın. Eğer sizlere yararlıysa da e, çevrenize dağıtırsanız çok sevinirim. Sevinirim. E, <clears throat> kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, e, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.